Türk televizyonlarının en tecrübeli ve en sevilen isimlerinden birisi olan Hamdi Alkan'ı iki binli yılların başında Rating Hamdi programıyla tanıdık.
Yani Filizciğim var ya, seni böyle bütün kuru fasulyelerden bile daha çok seviyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
İnanmıyorum. Ne kadar romantiksin Gazman.
Pardon, pardon Filizciğim. Alo!
Şimdi ise Fox T V ekranlarında yayınlanan O Hayat Benim dizisinde rol alıyor Hamdi Alkan. Ünlü oyuncuyla keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. İlk olarak çekim için geldiği Sheraton İstanbul Ataköy Otel'den konuşuyoruz.
Valla buralara e, çekim dışında geldiğimiz zamanlarda mutlaka yolumuzun düştüğü yerler. Genelde buralarda toplantılar oluyor. Efendime söyleyeyim çeşitli e, faaliyetler oluyor. O vesileyle farklı zamanlarda yıllar içerisinde e, geldim. Çok eski bir yer burası. İstanbul'un e, en eski modern beş yıldızlı otellerinden biri. Bir kere zaten artık evimiz gibi olduğu için buralarda birçok tanıdık görüyoruz. Siyaset dünyasından, mesleki hayatımızdan, sanatçı kardeşlerimizden hep görüyoruz. Onlarla görüşüyoruz. Sunumundan tutun, işte lobide oturduğunuzda müziğine kadar, aşağılardaki kafelerine kadar bizim için çok keyifli bir yer. Kendi evimiz gibi seviyoruz Sheraton Ataköy'ü.
Tecrübeli oyuncuya Ataköy Marina'yı da sorduk. Alkan, marinadan bol bol fotoğraflar çektiğini söylüyor.
Sadece seyretmeyi seviyoruz. İşte Instagram'da bol bol fotoğraflar çekiyoruz. Benim denizlerle aram, yani arkadaşımın tekneleri olduğu sürece <laughs> gayet iyi olacak. Ben henüz öyle bir şey düşünmedim. Sağ olsunlar hep söylüyorlar. Hatta az önce de burada bir toplantı varmış. Vesileyle şuradaki marinayı yapan arkadaşlarımız da işte pek yakında büyüyor burası, gelişiyor diyorlar. Yani zaten buranın e, İstanbul'un da daima parlayan yıldızıydı. Daha çok parlayacak. Bu otelde herhalde e, o anlamda bütün o parlayan yıldızın merkezinde e, yer alacak. Hayırlısı, artık bakalım daha çok geleceğiz herhalde.
Biraz da alışveriş alışkanlıklarından bahsediyor Hamdi Alkan.
Galleria'nın şimdi e, yıkılıp yerine başka işte büyük bir kompleks yapılacağını duyduk. Efendime söyleyeyim. E, alışverişte tabii ki aramız iyi. E, A V M'ler bizim için e, artık büyük dükkanlar, çok büyük dükkanlar. Çocuklarımız da çok seviyor. Onların peşinden biz de gidiyoruz. Hayat böyle gidecek. Bakalım A V M'lerden sonra ileriki yıllarda neler, ne sürprizlerle karşılaşacağız. Çünkü e, tüketicinin e, güvenlikle, keyifle alışveriş yaptığı böyle temiz, hijyenik yerler olduğu için, her şeyi de bulduğunuz için e, biz de tabii özellikle çocukların yönlendirmesiyle çok gidiyoruz. Bundan sonra ne olacağını zaman gösterir.